Kardeş, ne oldu sabah sabah çağırdın, ne oldu? Bir şey mi oldu sana, birisi bir şey mi yaptı ya kardeşim, söyle. Ne oldu?
Yo.
Ertan'ıma bir şey mi oldu Ertan'ıma, söyle.
Yo.
Yo yo kardeş, çatlatırma adamı söyle.
Ayaklandırma kendini Hacı. Otur.
Yok oturmayayım, anlatır.
Bil bakalım Gülbahar'ı kiminle görmüşler?
Kiminle görmüşler kardeş?
Pavel.
Oh, şükür.
Gülbahar'la Pavel'i görmüşler diyeyim. Nasıl bu kadar fresh oluyorsun?
Dülül nasıl ne sanıyorsun kardeş, nasıl ne düşünüyorsun Dülül'le? Biz dün gece Gülbahar'la görüştük de sabahına dedikodusu yayıldı diye çok korktum bilirsin ben. Çok gerilimli aşk meseleleri duyulacak diye.
Bu kadar korkaysın bu aşk meselelerinden. Gelecek başına gürecin, Mustafa demişti diyecin.
Delerim, delerim ne konuşuyorsan. Sıkılma kardeş, benim aklım yerinde.
Senin aklın yerinde. Senin aklın yerindeyse bizimki çarşı pazar geziyor vakit.
Ne işi varmış Gülbahar'ın? Pavel'le.
Pavel'in Gülbahar'la ne işi varmış onu soracağım.
Onu da bilmeyeyim kardeş, onu da bilmeyeyim.
Ha! Maytap oynayasın diye seni çağırdım buraya Aco.
Nerede görmüşler?
Dün manavda.
Ha.
Gideceğiz, çözeceğiz bu işi Aco. Kim bu adam? Öğreneceğiz. Ertan'ın gözünü boyamış. Dün de 180 derece Pavel'e karşı. Anlayacağız.
Kardeş, abartırırsın. Çok abartırırsın. Bak düne kadar Ertan abartırdı, şimdi sen abartırırsın. Adam da yok hiçbir şey. Bak zaten bir şey olsaydı Gülbahar bana söylerdi. Diyelim ki söylemedi, ben Gülbahar'ın gözünden anlardım.
Bilmeyeyim. Belki zarar verecek kıza. Belki üzecek kızı. Ben bileyim var bu adamda bazı dubara.
Tamam kardeş, ne yapacağız söyle.
Ne yapacağız? Çağıracağız. Gülbahar'la konuşacağız. Buraya çağıracağız.
Oldu.
Ara Gülbahar'ı.
Niçin ben aram, ara sen.
Doğru.